Gençler hazır mıyız?
Evet.
O zaman üç, iki, bir. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün siz... Ne?
Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim. Arkadaşlar bugün sizin için çok güzel bir gece vlog çekeceğiz. Şimdiden başlıyoruz. Hadi bakalım Tubi'nin odasına. Herkes ayakkabılarını giyinsin. Koş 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 Emir koş.
Ben topumu da alacağım çünkü parka gideceğim.
Koş koş koş. Hadi bakalım, telefonlar kalsın ya, ihtiyacımız yok. Oda servisi de Efe, oda servisi.
Servisi.
Merhaba, oda servisi geldi. <laughs> Yürüyün bakalım. Oda servisi geldi.
Ay merhaba merhaba. Ana geldiniz mi?
Evet geldik. Giyinmedin mi hala ya?
Giydim işte ya, böyle olmaz mı ki?
Ha çok güzel almış ya. Çok beğendik.
Diyor sen beğenmedin, giyinmedin biliyorsun.
Hayır görmedim ki ben. Abla bir güneş gibi parlıyorsun abla.
Nereye orada güneş var, o parlıyor ya.
<laughs> Hayır benim güneşim sana parlıyor abla. <laughs> Işıltımla aydınlandın abla.
Evet tamam.
<laughs> Hadi
Boktan hazırlıklar hadi.
Anne parka gidelim.
gidelim, camlar aşağıda. Ne, hayır önce yemeğe.
Tamam tamam tamam.
Ne oldu?
Top attı.
Nereye?
Bir vurdu gitti top.
Emir nereye attın topu gene?
Baba.
Hani?
Orada.
Emir oradan nasıl bu topu alalım bize oğlum?
Aha Ömer söyledi galiba, alıyorlar. Bak bak benim tarafa bakıyor.
Hani?
Bak bak vuruyorlar, topu alıyorlar aşağıdan.
Aa evet. Dur bakayım.
Bana bakıyorum.
Bir bakalım alabilecekler mi?
Heh, heh.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi. İşte.
Oldu.
<laughs> Hadi hadi.
Hadi gidelim. Hadi hadi yine iyisiniz ha. Ay hadi. Hadi buyurunuz. Siz de buyurunuz efendim.
Bu son ama Efe bak bir kere daha oraya düşürürseniz inan bana almayacak.
Ama Efe düşürmedi. Emir attı.
Ne?
Ne demek ne? Sana sana söylüyoruz.
Ben attım.
Emir gol attı.
Yeni attı.
Arkadaşlar bugün çok eğlenceli olacak. Neden derseniz bugün otelde Türk gecesi varmış.
Ay anne.
Ay hadi diyor koşun. Koş koş koş. Koş koş. Koş koş koş. Vay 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 falan.
Anne bak Emir aşağı attı ya, bir de şimdi gol diyor.
Sen de şimdi.
Yanmışım ya Bero. Biraz.
E normal.
O kadar da güneşte durmamaya çalışıyorum.
Normal ama normal. O kadar Emir'le falan oynuyorsun ediyorsun. Bir de hani havuzlar, kaydıraklar falan filan.
Ay yürü ben çıkacağım.
Asansöre ilk giden kazanır. Koş. Koş koş koş.
Efe sakın kazanayım deme Efe.
Koş.
Koşsana.
E dersen ben önce koştum, kazan, sen kazandın.
Ben kazanırım her zaman.
Bak küstü işte.
Gene ne oldu?
E çünkü Efe'ye dedim kazanma dedim Efe'ye.
Emir. Tamam hadi gidin şu baştan yarışın şurada.
Efe gel. İlk tuşa basın. Emir Efe.
İlk tuşa basan kazanır.
Efe tuşa basmadı. Koş.
Emir ne yap? Heh. İlk tuşa basan kazanır.
Bir, iki, üç, koş.
Yaşasın! Bastı!
İşte bu.
İşte bu.
Aha. Ömer burada.
Hadi beni.
Derya telefonun düştü işte, çaktırmıyorsun sinirli olduğunu. <laughs>
Hiç çaktırmam biliyorsun. Ne oldu Efe? Ne oldu ya?
Oo.
Efe Türk gecesinde tabii ki ne olması lazım? Kuru fasulye.
Emir sen de kuru fasulye pilav yiyecek mi? O yine patates köfte yiyecek, köfte kafa.
O patates köfte. Tamam sana gene köfte alacağız ama biraz kuru fasulye pilav da alalım. Tamam mı anneciğim?
Baştan söyleyeyim, ben grup ben gruba
Ne?
Çiğ köfte falan var galiba ya.
hayır hayır.
E bakalım Türk biraz dolaşalım mı?
Gelin bir bakalım.
Öyle tabakları hazırlayalım. Emir gel bakalım biraz dolaşalım. Bir dola.
Bakalım ne var bakalım bakalım şuraya. Gel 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 bakalım.
Bakalım hadi. Neler var?
Ayran aşı çorba, ayran aşı çorbası. Bu ne?
Aa, Efe yayla çorbası.
Ali Nazik.
Aa.
Ay bu kuru fasulye çok güzel duruyor.
Evet. Bu o karnıyarık.
Ve gel bakalım başka neler var.
Bildiğin anne yemekleri var.
Bugün biraz kalabalıklaşmış ya. Hadi Emir gel.
Peki bir şey diyeceğim ama hala orada Çin lokantası var. Onu ne yapacağız?
Ne var mı?
Çin lokantası. Bakalım burada ne var? Çin usulü balık, pilav, sebze, karides, cips. Bura oymamış Türk mutfağına. Dışarıda eminim bir şeyler vardır dışarıda.
Hadi bir bakalım neler var.
Ekmekler, soğuk mezeler. Aa Efe abla çiğ köfte alın bence bir.
Tamam.
Heh.
Bir tabak şöyle alabiliriz değil mi?
Evet evet al öyle. İki, üç tane alsan yeter abla.
Anne ben de ablanın yanına
Efendim.
Daha çok isterseniz gelip alın.
gidiyorum.
Dur bekle bakalım neler var ondan sonra.
Ablanın yanına gidiyorum anne.
Dayıların yanına gidiyormuş o.
Kimin?
Dayıların yanına.
Tamam gel seni götüreyim bir. Gel seni götüreyim.
Ay bayrağın güzelliğine bakın. Neredeler ki?
Buradalar galiba.
Nerede bakalım onlar?
Ne içecek?
Sanki gördüm.
Hani?
Ta ta tam. Üç kişi orada oturuyorlar. Aa Başak yok.
Yemek alıyordur.
Hello gençlik. Vay o ne ya? Orada bir döner ve kebap mı görüyorum? Afiyet olsun.
Çiğ köfte gören var mı?
Ya Emir
Ben
Emir sen, Emir sen bizi bekle tamam mı? Doldurmuş baksana kebaplar bilmem lahmacunlar.
sadece çiğ köfte yiyeceğim. Çiğ köfte.
Anneciğim çiğ köfte olmaz.
Sizinle konuşmak istiyor.
Aa.
Aa ben Rüya sandım.
<laughs> Yok değil, merhaba. <laughs> İsmin nedir senin? Ay Elif Nazcığım, çok memnun olduk seni tanıdığımıza. Efe merhaba desene sen de.
Efe bir sarılsana. Ver topu bana sarılayım. Ah arkadaşına.
<laughs> Hadi bir resim çekilin.
Emir'le çekilecek misin? Efe Emir'le de mi çekileceksin? Emir gel fotoğraf çekil kardeşim.
Emir sen de gel hadi. Sarıl Emir sen de. Sen de sarıl. Aferin. Poz verin hepiniz, böyle yapın. Süper çıktınız. Çok güzel çıktınız.
<laughs> Fıstık fıstık ya.
<laughs>
Senin saçların da çok güzelmiş ha. Pardon.
Emir'i bıraktığımıza göre nereye?
Artık çiğ köfte alabilirim.
Efe bak, kebap var, döner var. Sadece çiğ köfte yapmış.
Ben çiğ köfte alacağım.
Evet ya, tadını beğenmeyebilirsin belki. Öyle sadece çiğ köfte deme, tamam mı?
Ben çiğ köfte alacağım.
Urfalı bu çocuk, yapacak bir şey yok. Çiğ köfte yiyecekmiş. Yahu döner var, kebap var, et var,
Artık akşam
Kebap var mıymış?
et.
anne akşam ne olacak biliyor musun?
Var.
Kuru fasulye yiyince ne olacak biliyor musun?
Gel.
Hayır, duymak istemiyorum. Git kuru fasulye.
Şuraya bir bakayım kebap var mı diye. Sonra olmadı kuru fasulye.
Siz gidip bakın, ben tabağımı hazırlayacağım. Kuru fasulye pilav aldım. Sen de kuru fasulye pilav aldın. Ben döner aldım, et aldım, ciğer aldım, haşlama, kanat.
Bu Emir'in mi hepsi? Ay dönerin bir tadına bakayım mı bir tane?
Hepsinden aldım.
Bir bakayım tadına.
Tat, tat hadi tat.
Çok kuyruk vardı, ben almadım o yüzden. Allah.
Tat bakalım.
Almayaydım iyiydi.
Güzel mi?
Kuru fasulye pilav daha güzel.
Siz neler aldınız? Ben de aldım. Yemekler bitti.
İlk önce su, su, Efe su istiyor çünkü son anda çiğ köfte attı ağzına, yanıyor şu an. <laughs> Efe koş su al kendine. Koşun şuradan hemen.
Mini Club'a gidiyoruz.
<laughs> Aa, siz anne kız takım olmuşsunuz.
Bir fotoğraf istiyorum en acilinden.
Aa, çok güzel. Çektim.
Süper. Çok teşekkür ederim.
Süpersiniz.
Hadi Mini Club'a gidelim mi o zaman?
Hadi gidelim artık hadi.
Ben gideyim biraz eğleneyim orada.
Ve her ultra her şey dahil otel anneciğim. Neyin parasını ödedin?
Rüya Hanım diyor ki parasını vermeden niye alıyorsun suyu diyor. <laughs> En başından her şey ödendi zaten. Yarış yapıyorum. Şuraya kadar en başta koşan kazanır.
Heh.
Ben bir daha koşmayacağım.
Sen niye koşmuyorsun? Onlar niye koşuyor?
Ne oldu?
O da küstü.
Rüya bir. Emir iki.
Başka yok.
Üç ol çabuk. Ben sonuncu olacağım galiba.
Ne oldu?
Neye üzüldün? Rüya kazandı.
Ben al.
Ablan kazandı. Sevinmelisin. Ablanı git tebrik et. Tamam. Peki, peki bir şey. Yeni bir şey yapalım. Peki tamam. Bir şey söyleyeyim.
Rüya yine kal.
Bir, bir fikrim var. Bir, Rüzgar. Rüzgar bir fikrim var. Yeni bir fikir. Senle ben yarış yapalım mı? İkimiz ama. Bir de Emir Efe de katılsın. Biz üçümüz yarışalım hemen. Ama kazanana bir kova mısır.
Efe'yi geçersin bence.
Hadi gel bakalım.
Ne dersin?
Hadi gel. Efe gel bakalım.
Hadi yürü.
Oo, Efe güzel gidiyor. Ben kaldım geride. Dur dur dur.
Süpermen koşuyor.
Neyi bekliyorsun? Koş koş koş.
Yani kaybettiği için bu kadar sevinen bir ben varım herhalde.
Şu kadar su içtim hala ağzım yanıyor.
Anneciğim çünkü sen Urfalısın anneciğim. Urfalı olunmaz.
Çiğ köfte.
Urfalı da olur. Çiğ köfte yedin, çiğ köfte. Gösteri başladı. Koşun. Gösteri başlamadı ya. Sen de niye uyduruyorsun? Mini club sadece, daha gösteri değil. Türk gecesi eğlencesi daha değil.
Derya öyle demesen şimdi her şey takacaklar. Burası niye kapalı? Dondurmacı niye açık değil? <laughs> Yakacaklar bizi.
Hatıra fotoğrafı çekiyoruz. Çek! Koş! Peynir diyeceksiniz, anlaştık mı? Başak nerede? <laughs> Çok tatlı koşuyorsun.
Harbiden aşık gibi koşuyorsun.
<laughs> Bir, iki, üç. Süpersiniz. Hadi çektik artık, gidebiliriz.
Yuvarlanıyordum şimdi bir anda. Ay.
Bu kızı bırakmayın tek başına.
Ya bu benim neyime?
Ne oldu?
Ay canım. Rüya, rüzgar onu bıraksın diye kolunu sırmış. Çimdirmiş.
Mısır isteyen var mı?
Anne biliyor musun?
Yolların sonunda.
Ve sevgili misafirlerimiz, saatimiz yirmi üç sıfırı gösterdiğinde Türk Gecesi şovumuz sizler için sahnede olacak.
Birazdan gösteri başlıyor.
Lütfen kaçırmayın.
Şimdi parka gidelim en iyisi bir. Arkadaşlar yarım saat ara var Türk gecesinin başlaması için. Biz o yüzden şimdi bir parka gidiyoruz.
Evet, sonra burada mezdeke falan çalabilir. <laughs>
Hepsi koşuyor vallahi, hepsi. Otelin akşam görüntüsünü göstereyim size bir de. Çok güzel görünüyor gerçekten. Efe nereye gidiyorsun oğlum? Gel buraya, yürü koş.
Annem nereye uçuyordun öyle, bir anda ne olduğunu da anlamadım.
Süpermen koşuyor. <laughs> Emir diyorum ki senin aşkın kim Emir? Annem diyor. Rüzgar'a diyoruz ki senin aşkın kim? <laughs> Bu Rüzgar diyor ki Başak teyze.
<laughs> Rüzgar.
Annesine Başak teyze diyor.
Oo, buradaki park bayağı büyük. Gündüz vakti de aslında göstermek gerekir.
Gündüz vakti mi? Tabii.
Bakın arkadaşlar. Burada bayağı bir sürü kocaman yuvarlak alanda bir salıncak var.
Ben kendime yer buldum bile.
Çocuklara bakayım. Burada büyük bir park var. Biri iniyor ama kim? Vallahi bizimkiler geliyor gibi. <laughs> Rüzgar geldi. Rüya geldi.
Nasıl sen?
Başka? EMİR geldi. E, Efe? Efe de geldi.
Benim şey dışarıda oldu.
Şurada çok değişik bir salıncak var. Bakın şöyle göstereyim, sallanıyorlar hatta. Şurada bir kaydırak var ama çıkma alanı yok. Çimlerden çıkıyorsunuz. Tırmanma parkurunu böyle yapmışlar.
Buradan çıkacağım anne. Anne, anne tut anne, ne olur tut anne.
İyi izleydi anne izle.
Anne düşüyorum anne.
Efe niye düşüyorsun annem? Koy ayağını oraya. Efendim Rüzgar. Tamam hadi git kay. Emir nereye gidiyor? Orada da mı var aynı kaydıraktan? Emir çimenlerden kayılmaz anneciğim, üstün pislenir.
Buradan kayılmaz ya.
Kay oradan kayılır. Ya Allah. Bak yavaş.
Neresi kaydı? Kaydı.
<laughs> Hiçbir şey olmadı, gördün mü?
Buradan çıkacağım.
Efe emin misin? Spidey emin misin Spidey? Düşmeyesin. Bak Rüzgar da orada. Bak öbür tarafta da Emir. Ha, geldi rüyada, tam oldunuz. Kadronuz tamamlandı. Dikkat. Teyzoşko dikkat. Bence de bekle. Erkekler çıkıyor şu anda. İlk çıkan kazanır diyeceğim. Vallahi Rüzgar çıktı vallahi.
Kalbim gidiyor. Ben de çıktım.
Rüzgar birinci. Yaşasın.
Ya sen hileyle çıktın. Ben burada kaldım.
Emir ikinci. Efe sonuncu.
Ben çıkmadım ki.
Emir ne oldu oğlum? Anneciğim tamam, bir şey olmaz. Emir biz ne diyoruz her zaman? Kazanmak da var, kaybetmek de. Hadi bakalım geç kenara. Abinin yanına git, oradaki kaydıraktan kay hadi. Rüzgar dikkat et. Ya sen de dikkat et. Düşme. Dikkat et, dikkat et.
Efe, Efe ben. Efe gidiyorum.
Efe kay annem kay. Geliyor.
<laughs>
Baba gidiyoruz arkadaşlar. Türk gecesi başlamak üzere. Bakalım ne?
Emir nereden? Kapı burada oğlum.
Kapı burada. Nereye gidiyorsun Emir?
Yürü koşuyor.
Koş dedi, oraya gitti.
Emir gene nereye yan?
Derya teyze dünyanın en yaşlı karıncasını buldum.
Nasıl?
Bu kadardı.
Efe, Efe.
Aa abla bir şey diyeyim mi?
Bir dakika, o harbiden ne kadar büyükmüş öyle.
Gerçekten çok büyük.
Gerçekten büyük yalnız ha. Almayın yalnız elinize, ısırabilir.
seksen yaşındaki namı değer.
Hayrettin abi.
Hayret.
Nasıl? <laughs>
Efe biz kirpi gördük o gün orada.
Hayrettin amca.
Ben de. Bu kadar. Evet Rüya, sen beraber gördük değil mi? Bu kadar kirpi vardı.
Evet. Hayrettin amcayı katil
Evet ondan olsa olsa Hayrettin amca olurdu. Pardon.
<laughs>
Hayır, Hayrettin.
Hayrettin abi genç oluyor.
Kirpinin adı Abuzik'tir.
Hadi koşun hadi.
Hadi.
Koş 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 koş.
Aa, çok tatlı.
Tatlı.
Kirpi kirpi.
Niye bir? O kirpi değil ki anne o.
Kirpi anneciğim kirpi. Baksana. Saklanıyor.
Niye?
Aa, başlıyor abla koşun.
İlk defa hayatımda bir kirpi gördüm.
Bak müziğe başlıyor, koş koş. Gençler mısır.
Yok ya.
Gel şimdi gel, boş ver.
Aziz dostum benden gizli.
Beş grup dansı hep beraber yapıyoruz. Tam bize gerinden sıralama. Hazırız, getirdik Atomi. Ve tut. altı, yedi, sekiz yukarı.
Çocuklar.
Rüya da şey Rüya da kaydı iyice.
Rüzgar şöyle.
Efe.
Rüya uyumadı, Efe uyumadı. Ben zaten ayaktayım.
Anne, anne rüzgar şöyle.
<laughs> Arkadaşlar bizim bir gece vlog burada sona ermiştir.
<laughs> Evet. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>
Arkadaşlar saat on ikide Oriental Show varmış.
<laughs>